Neredesin Pango?
Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Make it rain, savana forel yerler seni cheesecake. Go them, diplerdeydik like Harlem. Ne oldu triplerdeyiz cowboy der. Kızlar Louis çantada kombinler. altı sıfırdık başa bir geldi ya milyoner ya iki M dersin klasik I do everything for fam. Millennium big plan get up. No bra açılır ilikler ferah. Kalır gözler üstümde more love uh-huh. La Familia Savana S. Stream gibi karat, böyle parlamak için kırk takla at. Canlar gibi araç lastik yakar. International her daim paşa.
Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden. Kafan almaz çünkü beni daha iyi dinliyor ama seni bir tek ergen. Mankene okuturum o bile solist olur ey like Gülben Ergen. Paradan haber ver etkilemiyor başka boş muhabbet her yer. Bulur tu tu bulur tu tu em nasiplen totemden. Ben makinalı sen soft miligram on miligram yirmi miligram otuz miligram kırk miligram elli kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Ben makinalı sen soft miligram on miligram yirmi miligram otuz miligram kırk miligram elli kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Paradan haber ver, her hafta yol Ankara'dan otuz dört. Maradona her yer, yapma dop doping oldu kafan göt. Alayınız ergen, vizyon yoksunu biz hariç bu sektör. Toplanır tüm takım O S C teknik direktör. Worldwide veya Vibe, Savana ilk on bir. Sağlam orta saha paşas, Hefe, Boy, Bekon ve Barbie. Neredesin? Pango'nun ritim hardcore, bütün arena oldu kanter. Bu beat öyle bir beat ki üstüne ne dersem olur zaten. Ne anlatıyorsun sen? İşsiz değilsen ne işsin? Bizimle bütün fem ama yine de sen bilirsin. Bence değiştirsin çorbacıyı, kendine gelirsin. Yapma sen diril, ölürsen diril, Pop Smoke değilsin.
Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Sulandı gözler mentol soğuktan kaldılar katı mosmor. Kolay sevmedik hep zor, yakıştı pangoya yeşil fosfor. Düşman olma gel dost ol, görürsün her zaman kıyak bol bol. Sallandık fuar gondol, patlattım sana on puan. Restoran sokak beş at ver tuam atmadan tokat. Ah, roman tekne kal dört ay number one uçuk suratle. Bir hayli yorgun kendini kaybetmiş sen de beterle. Seni duyabilmek için indik biz yüksek tepelerden.
Gün sonu sonu gibi topladım coinleri altından. Uçuruyor Jordan, farklı bu krampondan. Patron yaşıyorum daha iyi, deliriyor birileri, iyi rap kötü rap farkından. Yürüyoruz, şeritleri kaybettim arkamda, hevesini yarım bıraktımdan. Sesin hiç duyulmuyor acıdan, cak cak kovsak girersin bacadan. Dinle bizi yanındaki gacıdan, hikayem fıs en büyük kolpacıdan. S V N Jam Babylon, harladık piyasanı deme bize yanıyorsun. Arıyoruz karşımıza birisini bağırmaktan, bak patladı megafon. Uzun parmaklarım net git gibi sarıyorum alıp amigo hacıdan. Savana dağıtım elektrik dökülüyor rap benim en bol paçadan. Ey, dökülüyor rap benim en bol paçadan.
Yeah, yeah, yeah. Jointin vuvuzela gibi dönüyor konserde tıpkı gimbal. After'a oradan sağ tarafım katil, sol tarafımsa influencer. Kendini mutlu et loser, ilerideyiz sizden hem de bin yıl. Money bag çantam ağırdır, taşısın diye yanıma asistan aldı. Yenisin yeni kal, siktir et gelme bizimle. Duymasın beni sağır olsun, gözleri kör hiç değil ki sikimde. Fikirlerim seni boğmasın, fikir ayrımı olmasın, şeytanı dinle. Büyüyor içimdeki öfke lakinle, risk alıp oynadım ve de kaderimle.
Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşlar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden. Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşlar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyo'n, inmedik ki biz hala sahnelerden.